Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Karadeniz'in incisi Sinop Boyabat ilçesinden sektörün en iyisi İstanbul Tesisat'tayız. Yanımızda firmamızın sahibi beyefendi Selamet Beyazca bulunmakta. Bakalım kendileri bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Selamet Bey merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz bizi burada konuk ettiğiniz için. Şimdi Boyabat şirin güzel bir ilçe, Sinop'un ilçesi.
Evet.
Siz de burada İstanbul Tesisat olarak insanlara kalorifer ve su tesisatı adına farklı hizmetleriniz de var. Çalışmalar gayet iyi gidiyor.
Evet.
Şimdi sizi bir tanıtalım önce ekranları başındaki değerli izleyicilerimize. Selamet Beyazca kimdir? Sektöre nasıl başladınız?
Selamet Beyazca kimdir? 2004'te bu işe başladım. 1983 doğumluyum.
Evet.
2004'te İstanbul'da bu işe başladım.
İlk İstanbul.
İlk İstanbul'da inşaat sektörü deneyiminden sonra bu işe bir arkadaş vasıtasıyla başladım.
Bir inşaat sektörü deneyimi oldu. Evet.
2009'a kadar İstanbul'da devam ettim. 2009'da 2010 gibi Boyabat'a geldim.
İlçenize geldiniz.
İlçemize geldik, kendi memleketimize geldik daha doğrusu.
Evet. Evet, evet. Burada böyle bir açıklık vardı. Onu hissettiniz herhalde.
Evet, buradaki önce bir deneyim için birkaç ay böyle bir denedik. Daha sonra iş yerimizi açtık. 2009'dan bu yana da burada.
Burası açık. Peki siz daha önce farklı bir yerdeydiniz. Buraya yeni taşındınız. Bu yeriniz biraz daha rahat, ferah, geniş.
Evet.
Hem ürünlerinizin teşhir alanları da var.
Aynen, evet.
Raflar yapmışsınız. Ekranları başındaki izleyicilerimiz izliyorlar şu anda. İstanbul Tesisat neler yapar peki? Hizmetleri nelerdir?
İstanbul Tesisat, sıhhi tesisat üzerine her noktada faaliyetimiz mevcuttur.
Evet.
Kalorifer, su, güneş enerjisi, kat kalorifer sobaları, bu gibi hizmetlerde varız.
Varsınız. Evet.
Sinop'un il ve ilçelerinde hizmet vermeye halkımıza devam ediyoruz.
Yani Sinop merkez, ilçeler, köyler tamamına ulaşabiliyorsunuz.
Evet, tamamına ulaşıyoruz. Evet.
Sizi arıyor konuklar. Önce bir gidip etüt yapıyor musunuz? Yani yere bir bakıyor musunuz?
Tabii önce keşif yapıyoruz.
Gidecek malzemeyi mi çıkarıyorsunuz?
Aynen, önce keşif, daha sonra müşterinin isteğine göre hareket ediyoruz.
Peki önem verdiğiniz başlık nedir? İşinizde sizin için olmazsa olmaz nedir?
Önem verdiğimiz başlık bizim öncelikle söz. Verdiğimiz sözü gününde yerine getirmek.
Müşteri memnuniyeti.
Müşteri memnuniyeti, müşterinin isteklerine cevap vermek.
Evet.
Bu şekilde, evet.
Bunlar önemli şeyler. Esnaf adabında olması gereken konular aslında, başlıklar.
Aynen, evet.
Siz de buna önem veriyorsunuz. Peki ortalama yaptığınız ve aldığınız daha doğrusu bir iş ne kadar sürede teslim edebiliyorsunuz? Bu proje bazlı işler yapabiliyor musunuz?
Tabii ağırlıklı inşaat sektöründe büyük inşaatlar, büyük projeler devam ediyor. Yani yaptığımız işlerin içinde müteahhitlerler, evet, iş yerleri büyük.
Müteahhitlerle çalışıyorsunuz değil mi? Ne kadar sürüyor mesela bir bina ortalama bir çalışma?
Şimdi ortalama şöyle üzerinden söyleyeyim, 10 daire üzerinden bir inşaat sektörü 50 gün sürer.
50 gün sürüyor.
O da yani bir inşaatın müteahhitin ne kadar hızlı olması bizim işimizi o kadar hızlı bitirir.
Sizi de işinizi hızlandırmış oluyor.
Hızlandırır. Aynen.
Peki kullandığınız malzeme önemli. Kaliteli markalarla mı çalışıyorsunuz?
Aynen kalite.
Neyin bayilikleri var sizde?
Neyin bayilikleri var? Maktek, petek, kazan, sobalar, peletli ve kömürlü sobalar var.
Evet. Evet.
Bunların bayisiyiz. Güneş enerjisi, vizyon solar bayisiyiz.
Evet. Bunlar bayilikleri yaptığınız işler.
Bayilikler. Evet.
Tabii yan malzemeler de var. Ama onlar da kaliteli yine bilindik markalar.
İlla ki. Aynen tabii.
Bunlar bayiliğini yaptığınız diğer isimlerini saydıklarınız.
Evet.
Peki hedeflerde neler var? Bu sektörde geldiğiniz konumdan memnun musunuz?
Tabii işimi severek yapıyorum. Bu işi de uzun yıllar devam ettirmeyi düşünüyorum.
Evet. Peki şimdi bölgede bir doğalgaz çalışması da var. Sinop'ta şu anda hala devam ediyor bu çalışmalar.
Evet.
Buraya da gelecek mi doğalgaz?
İnşallah bekliyoruz. Boyabat halkı olarak bunu herkes bekliyor, merakla bekliyor. Geldiğinde biz de yani hizmet vermeye, doğalgazla hizmet vermeye devam edeceğiz.
Doğalgazla ilgili İnşallah. Diyelim şimdi doğalgaz önemli. Niye? İnsanların hem ekonomik olarak kesesine de biraz katkı sağlıyor. Hem ısınmada hem mutfakta hem banyoda bayağı bir etkili oluyor.
Aynen evet.
O yüzden doğalgaz da inşallah Boyabat'a gelir. Buradan yetkililerimize duyurmuş olalım.
İnşallah.
Peki başarılarınız daim olsun diyelim. Kaç uzman kadroyuz bir de onu sorayım. Araçlarımız var mı?
6 uzman kadromuzla, 2 aracımızla
2 araç, 6 uzman kadro. Tabii inşallah hedefler büyüdü mü kadro da genişler.
İnşallah. Tabii araçlar da genişleyecek.
Siz sonuçta evet ekipmanınız büyür. İnsanlara bir de istihdam sağlıyorsunuz. Bu da önemli bir şey.
Aynen evet.
Sizi tebrik ediyorum. Peki başarılarınız daim olsun. Bir de sizin teşekkürünüzü alalım.
Teşekkür ediyorum.
İstanbul Tesisat'ın hizmetlerinden faydalanmış hem Boyabat halkına hem Sinop'un şöyle geneline bir teşekkürünüz ve son sözlerinizi alalım.
Tabii buradan tüm Sinop ve Boyabat halkına teşekkür ediyorum. Bizi burada öncelikleri aldıkları için, bizi tercih ettikleri için burada herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet. Evet.
Şahıs ve müteahhitlerime herkesten Allah razı olsun diliyorum.
Peki ben size, ekibinize başarılar diliyorum. Bölgeye kattığınız bu güzel hizmetinizden dolayı kutluyorum ama sizinle tanışmamış kişiler de olur da Boyabat'a yeni taşınan olur veya Sinop, çevre ilçelerden böyle bölgeye gelen insanlar tesisat işiyle ilgili bir hizmet arayanları sizinle tanışmaya davet ediyorum. Numaralardan size ulaştılar mı siz kendilerine yardımcı olacaksınız.
Her zaman cevap vermeye hazırız.
Peki inşallah farklı bir çalışmanızda büyüme yolunda tekrar sizinle buluşmak dileğiyle.
İnşallah.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında aktardığım gibi bugün sizlere Karadeniz'in incisi Sinop Boyabat ilçesinden sektörün en iyisi İstanbul Tesisat'tan firmamızın sahibi beyefendi Selamet Beyazca'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü Merkez Stüdyo'dan aktarıyoruz. Hoşçakalın.